İkinci Bölüm. O sırada göründü küçük İsa olanca hüznüyle. Yarasa. Elini çabuk tut Zeze, okula geç kalacaksın. Masanın başına oturmuş, hiç acele etmeden kahvemi içip kuru ekmeğimi yiyordum. Her zamanki gibi bir dirseğim masaya dayalıydı. Duvara raptiyelenmiş takvime bakıyordum. Gloria sinirli ve telaşlıydı. Dinlenmiş bir kafayla ev işlerine başlamak için öğlene kadar görünmemek üzere bir an önce kaybolmamızı sabırsızlıkla bekliyordu. "Hadi bakalım şeytan," dedi. "Daha saçın bile taranmamış, hep saatinde hazırlanan Totoko gibi olmalısın." Gidip bir tarak getirdi. Saçlarımı taramaya başladı benim. "Şu sarı çıyanın taranacak 3 tel bile saçı yok," diye söyleniyordu bir yandan da. Ayağa kaldırıp tepeden tırnağa incelemeye başladı. Önlüğüm temiz miydi? Ya pantolonum? Artık yolu tut Zeze. Totoko ve ben çantalarımızı omzumuza asıyorduk. İçinde kitaplarımız, defterlerimiz, bir de kalemlerimiz vardı yalnızca. Kahvaltılık bir şey söz konusu değildi. Öbür çocuklar içindi bu. Gloria çantamın dibini yokladı. Bilyelerin ağırlığını hissetti ve güldü. Okula varmadan çarşının orada giydiğimiz lastik pabuçlarımız ellerimizdeydi. Sokağa çıkar çıkmaz Totoka tabanları yağlıyor, beni arkada bırakıyordu. O zaman içimdeki kötülük prensi uyanıyordu. Dilediğimi yapabileceğim için Totoka'nın bırakıp gitmesinden hoşnuttum. Beni asıl büyüleyen Rio Sopolo yoluydu. Çünkü yarasa olmak. Evet, yarasa olmak. Arabaların arkasına asılmak ve yolun rüzgarını, lastiklerin ıslık çalışında hızı hissetmek. Yeryüzünün en güzel şeyiydi bu. Hepimiz yapıyorduk. Totoka, arkadan gelen arabalar yüzünden çok sıkı tutunmak gerektiğini özellikle öğütleyip nasıl yapılacağını da iyice öğretmişti. Kısa zamanda korku nedir bilmez olmuştum. Serüven tutkusu beni en zorlu arabaların arkasına takılmaya itiyordu. Öyle gözü pek olmuştum ki Ciola di Ciolo'nun arabasına daha durmadan atlamıştım. Tek beceremediğim Portekizli'nin güzel arabasıydı. Gerçekten nefis, bakımlı bir arabaydı bu. Madeni yerleri ayna gibi parlıyordu. Kornasının çok güzel bir sesi vardı. Kırdaki inekler gibi böğürüyordu. Ve o, bu harika şeyin sahibi olan o adam, insanı hiç de yüreklendirmeyen küstah bir havayla geçip gidiyordu. Kimse kendini bu herife taşıtma cesaretini gösteremiyordu. İnsanı dövdüğü, öldürmeden önce de hadım etmekle tehdit ettiği söyleniyordu. Bu yüzden hiçbir öğrenci yarasa oyununu ona uygulamaya cesaret edemiyordu. Ya da hiç değilse şimdiye kadar cesaret edememişti. Bundan Minginho'ya söz ettiğimde şöyle dedi. Gerçekten hiç kimse mi Zeze? Gerçekten hiç kimse. Bu cesareti kendinde bulan kimse çıkmadı.
Minginho'nun güldüğünü fark ettim. Ne düşündüğümü seziyordu. Ama denemek isteğiyle yanıp tutuşuyorsun değil mi? Orası öyle, sanırım. Ne sanıyorsun? Bu kez gülen bendim. Çabuk söyle. Çok meraklısın. Nasıl olsa her zaman anlatırsın bana. Eninde sonunda anlatırsın, kendini tutamazsın. Şunu biliyor musun Minginho? Evden saat 7'de çıkıyorum, değil mi? Kavşağa vardığımda saat 7'yi 5 geçiyor. 7'yi 10 geçede Portekizli, arabasını yoksulluk ve açlık bakkaliyesinin köşesinde durdurup bir sigara alıyor. Günün birinde cesaretimi toplayacağım. Arabaya binmesini bekleyeceğim ve hop! Bunu yapamayacak gibisin. Yapamaz mıyım? Görürsün. Şimdi yüreğim çarpıyordu. Araba durmuş, Portekizli inmişti. Minginho'nun davranışı beni cesaretle korku arasında kararsız bırakıyordu. Gitmek istemiyordum ama gururum da koşmaya zorluyordu beni. Barın arkasını dolandım ve duvar dibine büzüldüm. Fırsattan yararlanıp lastik papuçlarımı da giydim. Yüreğim öylesine çarpıyordu ki tütüncü dükkanında bulunan Portekizli'nin yüreğimin sesini duymasından korkuyordum. Bir şey fark etmeden dışarı çıktı. Kapının açıldığını işittim. Ya şimdi ya da hiçbir zaman Minginho. Bir atılışta arkadaki yedek tekerleğe yapıştım. Korku bana güç veriyordu. İlkokula kadar uzunca bir yol olduğunu biliyordum. Arkadaşlarıma karşı kazandığım zaferin tadı şimdiden damağımdaydı. Ay, öyle güçlü, öyle tiz bir haykırış koyuvermiştim ki insanlar bir kaza olup olmadığını anlamak için dükkanın kapısına koştular. Arabanın üstünde yerden 50 santim yükseklikte asılı kalmıştım. Sallanıyor, sallanıyordum. Kulaklarım ateş gibiydi. Planımda bir yanlışlık olmuştu herhalde. Heyecandan motorun çalışıp çalışmadığına kulak vermeyi unutmuştum. Portekizli'nin koca suratı sanki daha da büyümüştü. Gözlerinde şimşekler çakıyordu. "Seni haylaz seni!" diye haykırdı. "Demek sendin ha? Böyle bir yumurcakta bu kadar küstahlık." Beni yere bıraktı. Kulaklarımdan birini de koyuverdi ve gözdağı verdi. "Her gün arabamı gözlediğini fark etmedim mi sanıyorsun haylaz? Sana öyle bir ders vereyim ki bir daha aynı şeyi yapma isteğini duymayasın." Küçük düşmek, çektiğim acıdan daha çok üzüyordu beni. Bu hayvana ağız dolusu sövmek isteği duyuyordum içimde. Ama beni bir türlü bırakmıyordu. Düşüncelerimi sanki seziyor, boştaki öbür eliyle beni korkutmaya devam ediyordu. "Konuş, söv hadi, neden konuşmuyorsun?" Gözlerim yaşlarla doluydu. Bu sahnede hazır bulunan ve kötü kötü gülen insanlar karşısında acı çekmek ve küçük düşürülmek yüzünden gözlerimde biriken yaşlarla susuyordum.
Portekizli alaylarını sürdürüyordu. Hadi, neden bana sövmüyorsun yumurcak? İçimden vahşi bir baş kaldırma isteği yükseldi. Nefret dolu bir sesle ona karşılık verebilmeyi başardım. Şimdi hiçbir şey söylemiyorum ama düşünüyorum. Büyüdüğümde sizi öldüreceğim bayım. Bir kahkaha koyverdi. Oradakiler de onu taklit ettiler. İyi ya, büyü öyleyse, yaramaz, seni bekliyorum. Ama daha önce sana iyi bir ders vereceğim. Kulağımı bırakıp beni dizlerinin üzerine yatırdı. Bir şaplak indirdi kıçıma. Bir tek şaplak. Ama öylesine hızlı vurmuştu ki kıçımın karnıma girdiğini sandım. Sonra beni bıraktı. Sendeleyerek alaylı sözler arasında uzaklaştım. Rio Sopolo yolunun öbür yanına vardığımda acıyan kaba etlerimi ancak ovuşturabildim. Görürsün gününü, görürsün. Öcümü alacağıma yemin ettim. Yemin ettim ki ama bu uğursuz heriflerden uzaklaştıkça acı azalıyordu. En kötüsü de okuldakilerin durumu öğrendiklerinde yapacaklarıydı. Ya Minginho'ya ne diyecektim? Olayı görenler bir hafta boyunca yoksulluk ve açlık bakkaliyesi önünden her geçişimde büyük insanlara özgü o her zamanki ukalalıklarıyla bana güleceklerdi. Daha erken evden çıkmalı ve başka bir yerden geçmeliydim. Çarşıya yaklaşırken bu havalardaydım. Gidip çeşmede ayaklarımı yıkadım. Lastik papuçlarımı giydim. Totoka beni heyecan içinde bekliyordu. Başarısızlığımı ona anlatmayacaktım. Zeze, bana yardım etmelisin. Ne yaptın? Biye'yi hatırlıyor musun? Baronda oturan şu boğa mı? Evet, çıkışta beni dövecek. Onunla benim yerime dövüşür müsün? Ama beni öldürür. Hiç de bile, sen kavgacısın ve yüreklisin. Tamam, çıkışta mı? Çıkışta. Totoko böyleydi. Hep başı derde girerdi. Bunların sıkıntısını ben çekerdim. Ama hoşuma da gitmiyor değildi. Portekizli'ye karşı içimde biriken öfkenin bütün acısını Biye'den çıkaracaktım. Gerçek şu ki o gün esaslı bir sopa yedim. Kavganın sonunu morarıp kapanmış gözler ve sıyrıklar içinde kalmış kollarla getirdim. Totoko öbür çocuklarla birlikte yere oturmuştu. Kendi kitaplarıyla benimkiler dizlerinin üzerinde yalnızca beni yüreklendiriyordu. Aynı zamanda da yol gösteriyordu. Karnına bir kafa at Zeze, ısır onu, tırmala. Yağ tulumunun teki, okkalı bir tekme savur orasına. Yandaşlarıma ve verdikleri öğütlere karşın Sio Rosenberg pastanesinden çıkmasa pestile dönecektim. Kasasını bıraktı ve Biye'yi yakasından tutup sarsarak çekti. Utanmıyor musun? Senin gibi koca bir çocuğun böyle bacak kadar birini dövmesi ayıp değil mi?
Evde konuşulanlara bakılırsa Siora Zamberg'in ablam Lala ile gizli bir tutkunluğu vardı. Hepimizi tanıyordu ve içimizden biri Lala ile birlikte olduğunda Siora Zamberg altın dişlerini ışıldatan geniş bir gülümsemeyle pastalar ve şekerlemeler sunardı. Dayanamadım. Sonunda yenilgimi Minginho'ya anlattım. Bu morarıp şişmiş gözle yenilgimi ondan uzun süre saklayamazdım ayrıca. Babam beni bu durumda görünce birkaç tokat attı ve Totoka'ya öğütler verdi. Babam Totoka'yı hiç dövmezdi. Beni döverdi yalnızca. Çünkü kötü olan her şey vardı bende. Minginho olanları duymuştu kuşkusuz. Öyleyse neden onu anlatmamalıydım? Beni dinledi. Sözümü bitirdiğimde nefretle konuştu. Ödlek. Ne kavgaydı ama görmeliydin. Böylece Portekizli ile aramda geçenlerin hepsini anlattım. Yürekliliğim soluğunu kesmişti. Bana şu öğüdü verdi. Bir gün öcünü almak zorundasın. Evet, alacağım öcümü. Tom Mix'ten tabancasını, Fred Thompson'dan ay ışığını alıp bir alayda Comanche Kızılderilisi toplayacağım. Günün birinde sana onun bir bambunun ucunda dalgalanan saçlarını getireceğim. Yine de az sonra öfkem geçti gitti. Başka şeylerden konuşmaya başladık. Haberin yok. Geçen hafta iyi bir öğrenci olduğum için bana Tılsımlı Gül adlı masal kitabını armağan ettiklerini hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. Kitabı okuduğumu sana söylemedim daha. Bir periden kırmızı beyaz bir gül alan prensin öyküsüydü. Bu değerli prens koşumları altından bir ata biniyormuş. Kitapta öyle anlatılıyor. Bu altın koşumlu at üzerinde serüven arayarak yolculuk ediyormuş. İlk tehlikede tılsımlı gülü bir sallıyormuş. Kaçıp kurtulabilmesi için korkunç bir duman beliriyormuş ortalıkta. Doğrusunu istersen Minginho, bu masalı çok saçma buldum. Biliyor musun, benim yaşamak istediğim serüvenler gibi değil bu. Ben Tom Mix'inkiler, Buck Jones'unkiler gibi, Fred Thompson'unkiler, Richard Talmadge'inklere benzer gerçek serüvenler yaşamak istiyorum. Deli gibi dövüşüyorlar onlar. Tabancalar atılıyor, yumruklar konuşuyor. Her tehlikeden kurtulmalarını sağlayacak tılsımlı bir gül olsa işin çekiciliği kalmazdı, ne dersin? Ben de sıkıcı olacağı görüşündeyim. Ama senden isteğim bu değil. Bir gülün gerçekten böyle şeyler yapabileceğine inanıp inanmadığını öğrenmek istiyorum. Gerçekten de çok garip geliyor insana. Büyükler bir takım masallar anlatıyorlar ve çocukların her anlattıklarına inandıklarını düşünüyorlar. Çok doğru. Bir gürültü işittik. Louis yaklaşıyordu. Küçük kardeşim gitgide tatlı bir çocuk oluyordu. Ne sulu göz ne de şamatacı. Onunla uğraşmak zorunda kaldığım zamanlar bile bu işi hemen hep isteyerek yapıyordum. Minginho'ya şöyle dedim. Ona bu masalı anlatacağım için konuyu değiştirdim. Çok da beğenecek. Küçük bir çocuğun hayalleri yıkılmamalı. Zeze, oynayalım mı? Ben oynuyorum işte. Sen ne yapmak istiyorsun? Hayvanat bahçesinde gezinmek istiyorum.
İçinde yalnızca kara tavukla iki pilincin bulunduğu kümese isteksizce baktım. Çok geç oldu, dedim. Aslanlar yatmaya gitti. Bengal kaplanları da. Bu saatte her yer kapalı, bilet satmıyorlar artık. Öyleyse Avrupa'da yolculuk edelim. Bu küçük haşarı her duyduğunu belliyor, yanılmadan da yineliyordu. Ama işin doğrusu şu Avrupa yolculuğuna da hiç istekli olmadığımdı. Minginho'nun yanında kalmayı yeğliyordum. Minginho benimle alay etmiyordu. Şiş gözümü başıma kakmıyordu. Küçük kardeşimin yanında oturdum. Ona tatlılıkla şöyle dedim. Otur şuraya, bir oyun düşüneceğim. Ve az sonra saflık perisi beyaz bir bulutun üzerinde uçarak geçti. Ağaç yapraklarını, ırmaktaki yüksek otları, Minginho'nun dallarını oynattı. Bir gülümseme aydınlattı hırpalanmış yüzümü. Bunu sen mi yaptın Minginho diye sordum. Ben mi? Hayır. Ah ne güzeldi ama. Rüzgar çağı geliyor. Sokağımızda her şeyin bir çağı vardı. Bilyelerin çağı, topaç çağı, sinema yıldızlarının resimlerini toplama çağı, uçurtma çağı çağların en güzeliydi. Gökyüzünün her köşesi renk renk uçurtmalarla kaplı olurdu. Her biçimde güzel uçurtmalarla. Gökyüzünde bir savaştır giderdi. Uçurtmaların başları tokuşur, savaşlar çıkar, kementler atılır, kılıçlar savrulurdu. Bu arada jiletler de uçurtmaların iplerini keser ve bir uçurtma dengesiz kuyruğunu ipine sararak döne döne yere inerdi. Güzeldi bütün bunlar. Yeryüzü sokak çocuklarının da. Bangu'nun bütün sokaklarındaki çocukların. Sonra elektrik tellerine takılı bir ölü kalırdı geriye ve koştururdu hemen elektrik idaresinin kamyonu. Öfkeli adamlar tellerin canını okuyan ölü uçurtmaları çıkarmaya gelirlerdi. Rüzgar, rüzgar derken rüzgarla birlikte aklıma bir şey geldi. Avcılık oynayalım mı Louis? Ata binmeyi bilmem. Büyüyecek ve yakında öğreneceksin. Otur şuraya ve ata nasıl binildiğine bak. Minginho bir anda yeryüzünün en güzel atı oluverdi. Hızı arttı, kısacık otlar yemyeşil uçsuz bucaksız bir ovaya dönüştü. Kovboy giysim altın işlemeliydi. Göğsümde şerif yıldızı parlıyordu. İleri küçük at, ileri dört nala, dört nala diye bağırdım. Lak, lak, lak. Yeniden bulmuştum Tom Mix ve Fred Thompson'u. Beck Jones bu sefer gelmek istememişti. Richard da yeni bir filmde oynuyordu. İleri, ileri küçük at, dört nala, dört nala. İşte tozu dumana katarak gelen Kızılderili dostlarım. Lak, lak, lak. Kızılderililerin nal sesleri büyük bir gürültü çıkarıyordu. Dört nala, dört nala küçük at. Ova, bizonlar ve yaban öküzleriyle dolu. Ateş açacağız dostlarım. Grav, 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 taka taka taka, fiu, fiu. Oklar ıslık çalıyordu. Rüzgar, nal sesleri, toz bulutları, çılgınca at sürme ve neredeyse haykıran Louis'in sesi. Zeze, Zeze!
Atımı hafifçe durdurdum ve gösterdiğim başarıdan ötürü başım dönmüş durumda yere atladım. Ne var? Yoksa bir yaban öküzü üzerine mi geliyordu? Hayır, başka bir oyun oynayalım. Çok kızılderili var, korkuyorum. Ama bunlar Apache'ler, hepsi dost. Yine de korkuyorum. Çok kızılderili var.